Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücrete ilişkin açıklamalarda bulundu. Asgari ücreti belirlerken maksimum faydayı elde etmeyi amaçladıklarını belirten Bakan Işıkhan, vatandaşımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi. Türkiye'de 2025'te geçerli olacak asgari ücrete ilişkin hükümetten dikkat çeken açıklama geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, komisyonun Aralık ayında toplanacak olmasına rağmen asgari ücret sürecinin erken gündeme geldiğini belirtti. Vatandaşların hayat standartlarını yükseltmeyi amaçladıklarını ifade etti. Bakan Işıkhan, çalışanları enflasyona ezdirmeyeceklerini vurguladı. Bakan Işıkhan bir televizyon programında açıklamalarda bulundu. Asgari ücret süreci erken başlamış oldu. Cumhurbaşkanımızın sıkça söylediği gibi vatandaşlarımızın hayat standardını yükseltmeyi hedefleyen politikalar uyguluyoruz. Geçici refah yerine refahı kalıcı kılacak politikaları hayata aktarıyoruz. Bu doğrultuda çalışmalarımız sürüyor. Asgari ücret, çalışanların refah düzeyini belirleyen minimum ücreti ifade ediyor. Asgari ücret, hükümet olarak tek başımıza karar verdiğimiz bir konu değil ifadelerini kullandı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun Aralık ayının başında toplanacağını belirten Bakan Işıkhan, toplantıda ülkemizin ekonomik koşullarını, enflasyon oranlarını, iş gücünün ihtiyaçlarını karşılayacak oranın ne olacağı konusunda hep birlikte istişare ederek bizim gündemimize getiriyorlar. Biz de hükümet olarak süreci adil ve şeffaf bir şekilde yönetiyoruz. En son kararı Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirledikten sonra maksimum faydayı elde edecek noktada asgari ücreti tespit etmeyi hedefliyoruz diye konuştu. Bir kez daha enflasyon vurgusu yapan Işıkhan, vatandaşımızı enflasyona ezdirmeme ilkesi bizim için önemli. Bunun yanında hayat seviyelerinin yükseltilmesi ve korunması noktasında da bir ücret belirlenecek, dedi.